Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü çok farklı ama damaklarınızda çok güzel lezzet bırakacak bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Fındık poğaça tarifi. Zaman kaybetmeden bu tarifin hemen yapım aşamasına geçiyorum. Uygun bir kasenin içerisine yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, bunlar ılık olacak, lütfen dikkat edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz ve üzerine bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şekeri ekledikten sonra bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir su bardağı un ekliyoruz ve üzerine bir çay kaşığı tuz ekledikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu tarifi Enfes Yemek Tarifleri kanalında gördüm ve gördüğüm günden beri yapıyorum arkadaşlar. Her gün yapsanız her gün yenecek kadar lezzetli bir tarif. Ben sadece yumurta kullanmadım. Dilerseniz içerisine yumurta da kullanabilirsiniz ve ölçüyü yarım ölçü şeklinde yaptım. Sizler dilerseniz ölçünüzü iki katına çıkarabilirsiniz. Yalnız şu an benim verdiğim ölçülerle bir tepsilik çok ideal bir ölçü arkadaşlar. Şimdi tekrar azar azar un alarak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Şu an hamurum hazır. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Hamuru şöyle bir topladıktan sonra hemen kasenin içerisine tekrar alıyorum. Kullandığım bütün malzemeleri ayrıntılı olarak açıklamalar kısmında yazıyorum arkadaşlar. Dilerseniz oradan bütün malzemelere bakabilirsiniz. Hemen hamurun üzerine bir streç yardımıyla kapatıp üzerine örtü örteceğim ve yarım saat kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Hemen hamurumu masamın üzerine biraz un serpiyorum ve hamuru üzerine alıyorum. Bugün burada hava çok kötü arkadaşlar. Havanın kötü olduğu durumlarda çekim yapmak çok zor oluyor. Ama ben iki gündür bu tarifi yapıyorum. Bu yüzden üçüncü <laughs> yaptığımda artık sizlerle bu tarifi paylaşmak istedim. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Sizlerin de bu tarifi denemenizi istedim. Şimdi gördüğünüz gibi bir hamur matıyla hamuru ikiye böldüm. Hemen tekrar beze haline getiriyorum. Bir bezeyi kenara alıp hemen bir bezeyi bir merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Bir yemek kaşığı unu altına ve üstüne hafif gezdirdikten sonra hemen merdane ile açıyorum.
Tepsinizin büyüklüğü kadar açmaya özen gösterelim arkadaşlar. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için pişerken zaten şişecek, puf puf bir poğaça elde etmiş olacağız. Börek görünümlü harika bir poğaça olacak inşallah. Açmış olduğum bir bezeyi kenara alıyorum. Hemen ikinci bezemi de açmaya başlıyorum. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsanız kendi dilinizde altyazıyı açmayı ihmal etmeyelim lütfen. Yapımı oldukça kolay arkadaşlar ve pratik, az malzemeli bu tarifi sizlerin de yapmasını tavsiye ediyorum. Şimdi bir yağlı kağıt alıp açmış olduğum bir hamuru üzerine alıyorum. Ve bu hamurumun üzerine rendelenmiş kaşar peynirini yayıyorum. Sizler dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Bu tarifte ben kaşar kullanmak istedim ama dilediğiniz iç harcı da bu tarifte kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdi açmış olduğum diğer hamuru peynirlerin üzerine kapatacak şekilde yerleştiriyorum. Bu arada tariflerimi deniyor ve beğeniyorsanız küçük bir emoji de olsa yorum bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin yorumları benim için çok kıymetli. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak da desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hemen şöyle bir fırın teli alarak gördüğünüz gibi açmış olduğum poğaçanın üzerine bastırıyorum. Bu şekilde her iki taraflı da hemen teli güzelce bastırıp kare şeklini veriyorum. Bu sadece şekil vermemiz açısından önemli. Dilerseniz farklı bir aparat kullanarak da bu şekli verebilirsiniz ama fırın teli bu konuda çok pratik oldu. Gördüğünüz gibi kare şekilleri belli arkadaşlar. Yalnız hamur matıyla tekrar üzerine bastırarak bu kareleri belirginleştiriyorum. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için pişerken kabaracaktır. Bu yüzden de bu kareler kaybolabilir. Bu karelerin kaybolmaması için hamur matıyla bu şekilde üzerinden geçmek önemli arkadaşlar. Sizler de farklı ve hoş bir görüntüsü olsun istiyorsanız bu şekilde denemelisiniz. Şimdi yağlı kağıdı gördüğünüz gibi hemen çekip fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Hemen fazlalık olan yağlı kağıdı bir makas yardımıyla kesiyorum ki pişerken bu yağlı kağıt yanmasın.
Bu şekilde hazırladım. Şimdi bir yemek kaşığı yoğurt ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ karıştırıyorum. Karıştırdığım bu karışımı poğaçanın üzerine gördüğünüz gibi bir fırça yardımıyla sürüyorum. Bu şekilde poğaçaları hazırlamayı seviyorum. Yumurta kokusu hiçbir şekilde olmuyor arkadaşlar ve nar gibi de kızarıyor. Sizlerin de bu şekilde yapmasını tavsiye ediyorum. Ve üzerine biraz çörek otu ve beyaz susam gezdiriyorum. Sizler de çörek otu ve susam seviyorsanız bu şekilde üzerine gezdirebilirsiniz. Ben poğaçalara çok yakıştırıyorum. Bu arada fırınımı açtım. Isınmış olan fırına hemen poğaçalarımı gönderiyorum. Sizlere hemen fırının içinde de kısa bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, yaklaşık on beş yirmi dakika arasında pişirdi benim fırınım. Fırınım davul fırın. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi öneririm. İlk sıcağı çıkmış olan poğaçanın hemen altını, dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Puf puf çok lezzetli bir poğaça oldu. Sizler de farklı şekliyle gözünüze hitap edecek, damaklarınızda lezzet bırakacak bu poğaça tarifini deneyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.